Şüphesiz seyahatlerde beraber taşınan eşya ve bavulların herkese göre ayrı önemi vardır. Bunun için de gidilecek yere varıldığında bavulun gelmemiş olması son derece can sıkıcı bir durumdur. Kimi zaman bagaj işleme sistemindeki bir arıza, kimi zaman havayolu personelinin yaptığı bir hata, bazen de yolcunun kendi tedbirsizliği bavul kayıplarına yol açabilir. Peki bavulunuzun kaybolmaması için alabileceğiniz tedbirler nelerdir? İşte yolcuların bavul konusunda dikkat etmesi gereken yedi altın kural. bir. Bavulun üzerinde adınız, soyadınız ve uçuş bilgilerinizin olduğu bir etiket mutlaka bulundurun. Hatta her ihtimale karşı üzerindeki etikete olmasa bile bavulun içinde kolayca görülebilecek bir noktaya cep telefonu numaranızı yazın. iki. Özellikle sık seyahat eden biriyseniz bavulunuzun üzerinde önceki uçuşlara ait bagaj etiketleri olabilir. Her uçuş sonrası bu etiketleri bavulun üzerinden sökmeyi ihmal etmeyin. Zira eski etiketler bagaj işleme sistemlerinin kafasını karıştırabilir. üç. Bavulun üzerindeki tutma yerlerini veya varsa askılarını mutlaka sabitleyin. Zira bagaj işleme sistemindeki kısa ama hızlı yolculuğu sırasında bu askılar bir yerlere takılarak hem bavulun zarar görmesine hem de gitmesi gerekenden farklı bir yere yönlendirilmesine sebep olabilir. dört. Aktarmalı uçuşlarınızda, mesela İstanbul'dan Singapur aktarmalı olarak Sydney'e gidiyorsanız, bavulunuzun sistemde varış noktasına kadar bağlandığına emin olun. Aksi halde siz Sydney'e ulaştığınızda bavulunuz Singapur'da hala sizin onu almanızı bekliyor olabilir. beş. A B D çıkışlı olarak seyahat ediyorsanız bavulunuzu kilitlemeyin. A B D'deki havalimanlarının güvenliğinden sorumlu T S A bir arama yapmak istediğinde bavulunuzun kilidini kırarak açabilir. Eğer bavul açılmıyorsa uçağa yüklenmez ve havalimanında bırakılır. Bavulunuzu mutlaka kilitlemek istiyorsanız, T S A tarafından onaylanmış ve gerektiğinde güvenlik personeli tarafından kolaylıkla açılabilen kilitleri tercih etmeniz gerekir. altı. Aktarmalı seyahatlerinizde iki uçuş arasında yeterli zaman olup olmadığına dikkat edin. Siz yolcu olarak bir uçaktan diğerine kanter içinde koşarak yetişseniz bile muhtemelen bavulunuz bunu başaramayacaktır.
Günümüzde bavulların birçoğu birbirine benziyor. Bagaj teslim bantlarında bavulunuzun yanlışlıkla bir başka yolcu tarafından alınmasının önüne geçmek için bavulunuzu farklı görünümlü bir hale getirin. Üzerine yapıştıracağınız bir etiket, bir fotoğraf veya bağlayacağınız bir kurdele büyük fayda sağlayacaktır.